Ve hepimiz merhaba arkadaşlar. Şimdi benim babam, ay bir karanlık olduğu için bir görünmüyor. Aha.
Şimdi
Bu benim babam. Şu anda yoldayız arabayla. Ben şu an pijamayla geldim. Abimi almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu an kas karanlık olduğu için görünmüyor tamamen.
Kar yağıyor dışarıda. Göster.
Ve dışarı kar yağıyor. Bugün Şubat.
25 Şubat.
Ayın 25 Şubat. Tabi Türkiye'de evler yıkıldı. Üzüldük. Kayseri'de de yıkılmadı ama sallanıyor. Babam şu an ışığı kapattı, öbür tarafını açtı. Bakın dolu kar var. Şu an burada da kar var. Ve burada şey, Gülten bir kere bize gelmişti. Ve o gene bir de şey, Türkiye'ye gidince tabii video çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz.
Şimdi kendini mi çekiyorsun?
Yok.
Kendini de göstererek konuş.
Şey. Yalnız ben Türkiye'de de çekeceğim. Merak etmeyin. Tabii uçakta. Çünkü uçağa bineceğim. İlk defa biniyorum yani. Hiç binmedim. Onun için bebekken de binmedim.
Bebekken de binmedin ki.
Valla şu an yani hiç uçağa binmedim. Hiç. Onun için uçağa biniyoruz çünkü arabayla uzun sürüyor.
Tamam.
Hem de çok uzun sürüyor. Çünkü Antalya'ya nereye doğru?
Antalya'ya uçacağız.
Antalya'ya doğru ineceğiz uçakla. Kayseri biletleri daha duru, yani Kayseri biletleri daha yani gelirse o zaman gel Kayseri'ye uçacağız. Sonra da oradan da Gülşah da gelecek.
Tamam kızım, onları anlatırsın sonra. Ben sana bir YouTube kanalı açayım. Orada yayınlarız. Hadi kapat.
Ve görüşürüz.